Eğer anne adayının ilk doğumuysa çevresinden duyduğu bazı olumsuz ve o kadar da hoş olmayan doğum hikayeleri olabilir. Bu tür durumlar aslında anne adayında kaygıya yol açabilir. Eğer yeni anne olacak kişi çevresinde bu tür konuşmaların çok fazla olduğunu ve bu tür hikayelerin kendisini sıkıntıya soktuğunu, stres altında olduğunu hissediyorsa mümkün olduğunca bu ortamlardan ve kişilerden kaçınması gerekir. Eğer anne daha önce doğum yapmış ve o doğumunda bazı olumsuz ve nahoş deneyimleri varsa sık sık kendisine bunları hatırlatıyor olabilir. Bu durumda da anne adayının hatırlaması gereken şey aslında her doğumun kendine özgü, kendine has olduğu ve hiçbir doğumun bir önceki doğumuna benzemeyeceğidir. Eğer doğum korkusu çok fazlaysa anne bazı gevşeme ve nefes egzersizleri uygulayabilir. Nefes alışverişini düzenleyebilir, kendisini sakinleştiren aktiviteler yapabilir ya da başta eşi olmak üzere çevresindeki sevdiği, güvendiği kişilerle bu durumu paylaşabilir. Gene de sıkıntıların ve sorunların çok fazla olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir uzman yardımı almanızda fayda var. Hamilelik boyunca aslında hamile kadın birçok farklı hormon düzeyinde değişiklikler yaşayabilir. Birçok farklı fiziksel değişimde yaşar. Tüm bu değişimler beraberinde de duygusal değişimleri getirir. Başta östrojen olmak üzere belli başlı hormonlardaki dalgalanmalar nedeniyle anne adayında aniden hüzünlenme, bir anda sevinme, keyif, coşku, endişe, üzüntü ve daha birçok duygu aynı anda sık sık hızlı geçişlerle yaşama hali görülebilir. Anne adayı bir anda gülerken aniden ağlamaya başlayabilir ki tüm bunlar aslında çok normaldir ve geçici süreçlerdir. Bu durumu olabildiğince en aza indirmek ve farkında olabilmek içinse bu duyguların sizde yarattığı etkilere göz atmak, sizin için ne ifade ettiğine, sizin bu tür duygulanmalar sırasında ne tür tepkiler verdiğinize dikkat etmekte fayda var. Ee, nasıl ki bir deniz dalgalarla doluysa ve bazen dalgalar çok şiddetlenip yükseliyorsa duygularınızda da aniden böyle yükselmeler görülebilir. Ancak en nihayetinde bu duygusal dalgalanmalar dinecek ve sakinlik hakim olacaktır. Yine de çok sık duygu değişimi yaşadığınızı ve çok hızlı duygusal iniş çıkışlar yaşadığınızı düşünüyorsanız yine kendinizi sakinleştirmek için nefes egzersizleri, gevşeme egzersizlerini tercih edebilirsiniz. Ve yine sevdiklerinizle bu durumu paylaşıp kendinize daha olumlu telkinlerde bulunabilirsiniz.
Hamileliğin ilk üç ayında anne hamile olduğunu bilir ama esasen çok büyük fiziksel değişimler yaşamaz. Anne karnındaki bebek çok daha sakin ve daha az hareketlidir. Bu tür durumlarda hamileliğin ilk başı da olduğu için annede bazı fiziksel olumsuz belirtiler görülebilir. Bunlar mide bulantısı, baş dönmesi, halsizlik ya da kusma olabilir. Bütün bunları yaşayan anne için bu evrenin geçici olduğu ve aslında bir alışma evresi olduğu bilinmelidir. Hamileliğin ikinci üç ayına girildiğinde ise artık anne karnında büyümeye başlayan bebek kendini hissettirir ve hareketlenir. Bu da anne ile bebek arasındaki bağın kuvvetlenmesini sağlar. Anne bebeğini hisseder, onu fark eder ve aralarında olumlu bir bağ oluşur. Bu heyecan verici süreç boyunca son üç aya yaklaştıkça da annede bazı fiziksel değişimler de görülmeye başlar. Bunların en kolay fark edileni kilo artışı, uykuda bozukluklar, aniden değişen yine duygu durumu, saçlarda dökülme, ağız ve diş problemleri olabilir. Bu tür olumsuzlukları en aza indirmek için yine annenin beslenmesine dikkat etmesi, kendisini takip eden doktoru tarafından ona önerilen takviye edici gıdaların, vitaminlerin alınması, sık sık yürüyüşe çıkılması ve hafif egzersizlere devam edilmesi olumlu etkide bulunacaktır. Son üç aya girildiğinde ve artık doğum anı yaklaştıkça da annede bazı kaygı veren durumlar oluşabilir. Aslında bu durumda annenin hatırlaması gereken şey bu sürecin aslında tüm hamileliği boyunca beklediği, bebeğiyle bir kavuşma anı olduğunu bilmesidir. Bu aslında meşakkatli ve zor bir olaydan ziyade çok mucizevi ve mutlu edici bir andır. Anne de sık sık kendine bunu telkin edebilir. Doğum sürecinde hem bebeğin hem de annenin en çok ihtiyaç duyduğu şeyler başta güven, mahremiyet, sıcaklık, samimiyet ve anne ile bebek arasında kurulacak olan ilişkidir. Ee, bu uzun yolculuk boyunca aslında anne adayı bebeğiyle kavuşmayı beklemiştir. Bu durumda annenin olabildiğince sakin ve sükunetli olması çok önemlidir. Anne ne derece sakin ve huzurluysa doğum da o derece kolay ve hızlı olacaktır. Annenin ne derece sakin ve huzurlu olduysa aslında hamilelik sürecinde nasıl bir dönem geçirdiğiyle yakından ilgilidir. Bu dönemde olabildiğince destek alması, kendisine iyi bakması ve bebeği için hazırlık yapması çok önemlidir. Gene doğum sırasında da annenin mümkün olduğunca huzurlu olması ve aslında tüm bu sürecin doğal akışın bir parçası olduğunu hatırlaması çok önemlidir. Nasıl ki nefes aldığınızda acaba ben bu nefesi verebilecek miyim diye endişelenmiyorsanız ya da bir yemek yediğinizde acaba midem bunu öğütmeyi başarabilecek mi diye korkmuyorsanız doğum anından da çekinmenize ve korkmanıza hiç gerek yok. Tüm hamileliğiniz boyunca aslında vücudunuz bu olaya hazırlandı ve şu anda bu mucize gerçekleşiyor. Doğum sonrasındaysa bebeğin en çok ihtiyaç duyduğu şey beslenmek, bakılmak ve aslında bu uzun zaman boyunca belki de en çok duyduğu, ona en tanıdık ses olan annesinin sesini duymasıdır.
Annenin en çok ihtiyaç duyduğu şey ise bebeğine bakım verebilmek, onu besleyebilmektir. Bu dönemde daha huzurlu ve sakin bir dönemde geçirebilmek için mümkün olduğunca başta eşiniz olmak üzere yakın çevrenizden, ailenizden, akrabalarınızdan, arkadaşlarınızdan, komşularınızdan destek almaktan çekinmeyin. Doğum sonrası ilk iki hafta içerisinde annede bazı değişimler görülebilir. Bu duruma lohusalık hüznü adı verilir. Bu değişimler nelerdir dersek, aniden değişen ruh hali, öfke patlamaları, aniden gelen ağlama krizleri, acaba ben bebeğime bakabilecek miyim ya da yeterli oluyor muyum diye kaygılanmak sayılabilir. Bu durumlar çok olağan ve neredeyse çoğu annenin yaşadığı durumlardır. Bu dönemde size en çok fayda getirecek şey aslında bebeğiniz uyurken onunla birlikte dinlenmek, bebeğiniz sakin olduğunda sizin de onunla birlikte dinlenmeniz, mümkün olduğunca uyumanız, bebeğim hazır uyuyor, ben biraz ev işlerine bakayım ya da daha büyük çocuklarımla ilgileneyim düşüncesinden ziyade sizin de dinlenmeniz ve kendinize iyi bakmanız çok önemli. Eğer ilk iki ya da üç hafta içerisinde bu belirtilerde azalma görmüyor ya da bu belirtilerin ortadan kalktığını görmüyorsanız ilerleyen zamanlarda lohusalık depresyonundan bahsedilebilir. Doğum sonrası depresyon adı da verilen bu dönemde ilk altı hafta içinde bahsedilen kaygı, anksiyete, aniden sinirlenme hali, aniden gelen ağlama krizleri, öfke patlamaları devam ediyorsa, azalmamışsa muhakkak ama muhakkak bir ruh sağlığı uzmanına başvurmanızın zamanının geldiğini gösterir. Bu tür durumlarda önlem alınmazsa bir iki yıl sürecek olan uzun vadeli problemler yaşayabilirsiniz. Anne ile bebek arasındaki en önemli zaman olan bu ilk temas ve ilk anlarda mutlaka ama mutlaka bebeğinizle sağlıklı bir ilişki kurabilmek için destek almaktan çekinmeyin. Bu dönem bebeğinizle paylaşacağınız ve sağlıklı bir bağ kuracağınız çok önemli bir evre. Bu evrede yaşayacağınız zorluklar ve problemler uzun vadeli, çok daha zor ve öne alınamaz problemlere yol açabilir. Bu yüzden lütfen destek almaktan çekinmeyin. Hamileliğinizin ilk gününden doğum sırasına ve sonrasındaysa bebeğinizle kuracağınız ilişkiye kadar tüm bu evrede genç bir anne adayının, yeni bir anne adayının en çok ihtiyaç duyduğu şey aslında destek alabilmektir. Bu süreçte başta eşiniz olmak üzere yakın çevrenizden, ailenizden, arkadaşlarınızdan destek istemekten çekinmeyin ve bunun çok normal olduğunu bilin. Size teklif edilen yardımları, destek taleplerini reddetmeyin ve bunun çok önemli olduğunu, size çok iyi geleceğini hatırlayın. Eğer problemlerinizin sizi aştığını, sizi çok zorladığını, baş edemeyecek dereceye geldiğinizi hissediyorsanız ihmal etmeyin ve mutlaka bir uzmandan, bu bir ruh sağlığı uzmanı olabileceği gibi aile hekiminiz ya da doğum sürecinizi hamileliğiniz boyunca takip etmiş olan kadın doğum uzmanınız da olabilir. Bir uzman yardımı alın ve lütfen ihmal etmeyin.